Aşağıdan gelen duman, oy aşağıdan gelen duman, yayılır kayalar.
Doğu ve Güneydoğu Asya'nın yerel bitkisi olan çayın ilk kullanımına dair en eski kayıtlar M.Ö. 10. yüzyıla kadar uzanır. Eski zamanlarda ilaç olarak da kullanılan çay ülkemizde yalnız Doğu Karadeniz'de üretilir. Çayın hazırlanmaya başlamasından içimine kadar olan sürecin dünyanın farklı bölgelerindeki ortak özelliği bir ritüele dönüşmesidir. Yüzyıllık ömrü olan bu mucizevi bitki Doğu Karadeniz'deki tarlalarımızda 75 yaşında. Gerekli müdahaleler yapılmazsa Karadeniz çayı kaybolma tehlikesi altında. Türk çayının ömrünü uzatmak için Lipton Sürdürülebilir Çay Tarımı Projesi'ni başlattı. Proje kapsamında 15 binden fazla üretici 40 bin saatlik teorik ve uygulamalı eğitimlerle doğru tarım teknikleri üzerinde bilgilendiriliyor. Karadeniz'deki çay tarımının geleceği Yağmur Ormanları Birliği sertifikasıyla koruma altına alınıyor. Kültürümüzün bir parçası olan çay, gelecek nesillere kalması gereken bir miras. Lipton, Karadeniz halkıyla birlikte Türk çayının geleceği için yola çıktı. Vazgeçemeyeceğimiz bu lezzet kaybolmasın.